Herkese iyi günler diliyorum. Ben İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Feyza Darendeliler. Çocuk Endokrinolojisi ve Diyabet Derneği olarak ailelerimizi sık sorulan bazı konular hakkında bilgilendirmeyi hedefledik. Ben bu videoda büyüme hormonu tedavisinden bahsetmek istiyorum. Büyüme hormonu vücutta büyümeyi sağlayan en önemli hormondur. Beyinde hipofiz bezinden salgılanıyor. Ve eğer büyüme hormonu eksikliği varsa bu çocuklar boyları kısa oluyor, büyüme hızları düşük oluyor ve son boyları da yaklaşık kız çocuklar için 130-140 santim, erkek çocuklar için 140-150 santim oluyor. Tabii bu büyüme hormonu eksikliğinin derecesine göre değişebilir. Büyüme hormonu eksikliği toplumda 4500 ile 10.000'de 1 arasında görülüyor. Altta yatan çeşitli nedenleri olabilir. Doğumsal büyüme hormonu eksikliği olabilir ki bu çocuklarda 1 yaşından itibaren büyüme geri kalıyor. Edinsel, yani sonradan kazanılmış nedenlerle olabilir. Örneğin bir beyin tümöründe olduğu gibi. Ancak çocukların yaklaşık %50'sinde altta yatan bir neden bulunmaz ve idiopatik büyüme hormonu eksikliği olarak tanı alır. Bu çocuklar boy kısalığı yanında yağ dokuları da artmıştır ve biraz fazla kilolu görünümleri vardır. Eğer büyüme hormonu eksikliği tanısını koyuyorsak tedavide büyüme hormonunu kullanıyoruz. Büyüme hormonu her gün yapılan, cilt altına uygulanan bir iğnedir. Büyüme hormonu eksikliği tanısı konursa bu büyüme hormonu tedavisi vererek bu uzama sağlanır. Ve önemli olan erken yaşta tanı konursa tedavide daha başarılı olur ve bu çocuklar büyüme hormonu tedavisiyle hedef boylarına, yani anne ve babalarına uygun boya erişirler. Büyüme hormonu eksikliği dışında diğer bazı hastalıklarda da kullanılabilir. Bunlardan biri Turner sendromu, kız çocuklarında görülür. Diğer bazı bulgularının yanı sıra boy kısalığı önemli bir sorundur. Büyüme hormonu tedavisiyle yine Turner sendromunda boyu uzatmak mümkündür. Bir diğer sık kullanılan alanı Gebelik yaşına göre düşük doğum ağırlığı ile doğan ve büyümede yakalama yapamayan kısa boylu çocuklardır. Yine bu tip çocuklarda da büyüme hormonu tedavisiyle başarılı sonuçlar elde edilmiştir. Büyüme hormonunun onaylı olduğu diğer bazı hastalıklar da vardır. Burada çok önemli bir mesaj, büyüme hormonunu kesinlikle reçetesiz şekilde kullanmamak gerekir. Mutlaka doktorun reçetesi ve önerisiyle kullanılır.